Hayat Maksimum'da.
Maksimum Kart'la Maksimum Alışveriş Günlüğü başlıyor.
Maksimum alışveriş gününde bu haftaki ilk durağımız Kifidis. Dilerseniz Kifidis mağazasına birlikte göz atalım. Maksimum kart ile Kifidis mağazalarında yapacağınız alışverişlerinizde tek ödemede yüzde üç maksi puan, altmış Y T L üzeri üç, dört yüz Y T L üzeri beş taksit ödeme ve yüzde bir maksi puan avantajları sizleri bekliyor. Maksimum alışveriş gününde bu haftaki ikinci durağımız Esse. Dilerseniz mağazayı birlikte gezelim. Maksimum kart ile Esse mağazalarında yapacağınız alışverişlerinizde tek ödemede yüzde bir maksi puan, taksitli alışverişlerinizde beş taksit. Ayrıca on beş Mayıs'a kadar Maksimum karta özel artı dört taksit avantajları da sizleri bekliyor.
Hayat Maksimum'da.
Maksimum Kart'la Maksimum Alışveriş Günlüğü sona erdi.